Merhaba, İlayda ben. Bugün on dört Aralık'taki Yay burcunda gerçekleşecek tam güneş tutulmasından bahsedeceğim. E, güneş tutulmaları e, ayın kendi yörüngesi etrafında döndüğü esnada e, güneş ile dünya arasına girip e, dünyayı gölgelemesidir. E, dünyanın belirli bir bölümünü gölgeler ve bu bölümde de e, karanlık çöker. E, bu güneş tutulmasında da Arjantin, Güney Amerika, Şili, Peru'dan izlenebilecek. Yeni ay dönemlerinde olur güneş tutulmaları. Yaydaki olacak güneş tutulması e, aslında biraz içimizi kıpır kıpır yaptıracak. Ateş elementi çok yüksek, e, enerjimiz bol, e, biraz daha umutluyuz, biraz daha geleceğe daha güzel bakıyoruz. Çünkü tutulma e, yirmi üç derece Yay burcunda gerçekleşiyor ve Ras Algehuhe e, sabit yıldızının tam üzerinde oluyor. Yani bize şifa geliyor. E, otuz Kasım'daki ay tutulması aslında Başmelek Mikail'in üflemesiyle birlikte e, şifalanma dönemi sürecimizin aslında bir başlangıcıydı. Başlangıcısının habercisiydi. E, ve ardından da Ras Algehuhe e, sabit yıldızı ile birlikte yaydaki tutulma aslında evet şifa geliyor. Artık sabrettiniz. Zaten yaydaki yay ikizler tutulmaları e, içerisindeyiz. E, iki bin yirmi birin sonuna kadar gene sabır sınavlarımız devam edecek. Fakat e, artık diyorlar ki evet gerçekten e, biraz daha bu Covid virüsü için e, bir şeyler gelecek, güzellikler olacak diye yıldızlar haber veriyor. E, zaten bu yıldızlar haber vermesi e, üzerine yaklaşık e, on beş yirmi gün bir ay içerisinde de aşılarla alakalı sürekli haberlerin gündeme gelmesi e, bir paralellik içeriyor. Bu hepimizin içerisinde bir umut, bir ışık oldu. Bu ateş elementi o yüzden böyle kaynıyor. Biraz daha ileriye dönük, daha güzel planlar yapıyoruz. Bu süreç içerisinde evet çok evde kaldık, çok düşündük, çok kendimizi geliştirdik, yeniliklere açtık kendimizi. Hiç tanımadığımız, bilmediğimiz yönlerimizi keşfettik. Kendi içimizde de, ailemiz içerisinde de hiç bilmediğimiz huylarımızı gördük. Bir arada yaşamanın, e, evde oturmanın, aslında kısıtlanmanın e, verdiği zorluklar çerçevesinde, kısıtlı bir çerçevede nasıl yeteneklerimizin olduğunu ortaya çıkardık. E, kimimiz online eğitimlere çok fazla döndü. Kimimiz e, evini çok özlemişti, evine döndü. Ailesiyle birlikte yaş- yaşamaya, e, yaşarken çok çok mutlu oldu.
Ve birçok kişinin farklı yetenekleri ortaya çıktı. Evde kendi kendine resim yapanlar, e, kendilerine güzel ev içerisinde, e, ev sınırları çerçevesinde güzel hobiler edinenler, eski hobilerini yeniden canlandıran kişiler oldu. Ben böylelikle, e, aslında bu süreci evet kendimizi sağalttık, etrafımızı sağalttık, e, bir mutluluk çemberinin biraz daha içine girdik. Biraz daha maddesel hayattan çıktık, gerçekleri bir, e, göz önünde bulundurduk diye düşünüyorum. Hep bardağın olumlu tarafından bakmak lazım. Hep olumlu düşünmek lazım. Çünkü bunların hepsi bizler için güzel sınavlar, güzel, e, yaptırımlar diyeyim. Hayatın bize getirdiği çok çok güzel sürprizler, ufak tefek sürprizler. E, daha büyük sürprizler ileride gelecek tabii ki. E, yirmi bir Aralık'tan sonra daha daha güzel, daha çok teknolojiyle alakalı güzel sürprizler de getirecek bence. Ee, onun dışında bu tutulma yüz kırk iki nolu Saros tutulması. Yani bu da ne demek oluyor? Ee, her tutulmanın bir numarası oluyor ve bu numaralara ait, e, eski tutulmalara dönüp baktığımızda ortalama olarak, e, başıma bunlar da gelebilir. Aslında ben bu dönemde bunu yaşamıştım. Şimdi de aynı Saros numarasıyla olan tutulmada da bunları yaşayabilirim dediğiniz, e, tutulmalar, bu güneş ve ay tutulmaları için söylüyorum. E, bin dokuz yüz altmış altı, e, Kasım'ında böyle bir tutulma olmuştu. altı aylık bir süre, e, eklerseniz altmış altı sonu, altmış yedi başı, altmış yedinin Haziran aylarına kadar ortalama neler yaşadınız? Hayatınızda ne gibi değişiklik oldu? bin dokuz yüz seksen dört Kasım'ında oldu. seksen dört seksen beş yılları içerisinde hayatınızda ne gibi değişiklikler oldu? Ne gibi bir düzenlemeler getirdiniz? En son iki bin iki yılında Aralık ayında böyle bir tutulma oldu. iki bin iki sonu olduğu için iki bin üçün ortalarına doğru, e, Haziran, Temmuz'una kadar neler yaşadınız? Ne gibi değişiklikleriniz oldu? Hastalandınız mı? Sağlığınız, sıhhatiniz yerinizde miydi? Maddi olarak, ekonomik olarak hangi boyuttaydınız? Nasıl bir boyuttaydınız? Ee, kendinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu tutulma da aynı döngünün tutulması. Yani, e, zaman düzenleniyor, zaman farklı ama tutulma, e, aynı hat üzerinde olduğu için ortalama size olan etkisi, kendi haritalar, haritalarınız çünkü kendinize özel. E, sadece siz yaşayabilirsiniz o haritayı. Sizin haritanızda aslında bu tutulmalar size ne gibi değişiklikler getirdi? Siz bunu, e, kendi kendinize, e, derleyip düzenleyebilirsiniz. Kendi kendinizi, e, test edebilirsiniz bu tutulmalarla alakalı.
Ee, peki dünyada neler oldu bu tutulmalardan sonra? Ufak bir araştırma yapmamla birlikte dünyada aslında gene Ras Algehuhe yıldızı olduğu için bu tutulmalarda hep bu yıldız e, aktif pozisyonda olduğu için e, tıpta bir ilerleme söz konusu olmuş. E, işte ilk yapay kalp kapakçığı e, takılmış. E, iki bin üç yılında Çin'de SARS virüsüyle e, uğraşılmış. E, SARS virüsü çıkmış. Zaten Covid'de e, SARS'ın bir bacağı, e, bir kolu. E, yanlış ilaçların e, düzenlenmesi, ilaçlarla alakalı, eczacılıkla alakalı yeni kurallar, yeni düzenlemeler getirilmiş. Yani tıp hep gündemde olmuş bu dönemlerde. E, şu anda da aşılarla alakalı konuşmalar, aşılarla alakalı haberler duymamız aslında çok çok büyük bir tesadüf değil. E, bu tutulmanın vermiş olduğu etkiye dayanarak e, tıpla alakalı çok gündem, çok konuşmalar gerçekleşiyor. Onun dışında hava ve ateş e, elementi burçları, yani yay, ikizler, aslan, terazi, kova burçları e, bu tutulmayla güzel güzel etkileniyor. Biraz boğa, başak ve oğlak yeni deneyimleri olacak. Aslında beklemediği, çünkü bunlar toprak elementi. Bu burçlar beklemedikleri şeyler yaşayabilirler hayatlarında. Bu burçların yoğunluğu olan, e, haritalarında toprak elementinin yoğunluğu olan kişilerden bahsediyorum. E, su grubu, su elementi burçları ise yengeç, akrep ve balıkların da iradeleri sınanacak. E, nelerle savaşacaklar bir düşünsünler eski tutulmalara bakarak. Bir yandan evet çok çok e, heyecanlıyız ama bir yandan da hava elementinin hiç olmaması bu tutulma anında aslında biraz daha bilgi açlığımız var ve bu e, evde kaldığımız süre boyunca bilgi açlığımızı doyurmaya çalışıyoruz. Entelektüel bilgiler öğreniyoruz, yeni şeyler keşfediyoruz, sürekli araştırıyoruz. Kimimiz yemek tarifleri araştırıyor, kimimiz e, uzayla alakalı bilgiler araştırıyor. Kimimiz teknolojiye ayak uydurmak için teknolojiyi denim, deneyimleyecek bilgileri araştırıyor, kendine yarayan. Kimimiz hobileriyle alakalı bilgiler araştırıyor. Yeni hobiler nasıl edinebilirim? Kimimiz e, e-ticaretle alakalı e, artık günümüzdeki teknolojiye ayak nasıl uydurabilirim diye yeni bir dönemde yeni bir başlangıçlara e, vesile olmak için bir araştırma içerisinde. Güneş tutulmaları yeni aylarda e, ayın karanlık fazıdır. E, ayın karanlık fazı olduğu için aslında en dip noktasındayız. Özellikle e, on iki, on üç, on bir, on iki, on üç hatta Aralık günleri on dört Aralık en karanlık, gökyüzünün en karanlık olduğu zamanlar. En karanlık zamanlarda aslında biraz daha böyle psikolojik olarak çöküntüye uğrayabiliriz. Kendimizi e, ne yapacağımızı bilemeyebiliriz. Hayat üstümüze üstümüze gelebilir. Her şey üst üste gelebilir. Problemler çözülmeyebilir. Arap saçına dönebilir. Ama merak etmeyin, her karanlığın bir aydınlığı olacağı gibi her güneş tutulmasından sonra da aslında yeni aylar o yüzden bir başlangıcı simgeler. Yeni ay karanlıktır. O karanlıkta siz böyle boğuşursunuz, çok yorulursunuz. Sonrasında hava aydınlığa girdiği zaman, yani ay artık aydınlık dönemlere geçtiği zaman e, gerçekleştirmeye çalıştığınız hayalleriniz, sıkıntılarınız, düşünceleriniz aydınlığa kavuşur. Böylelikle arzularınız, dilekleriniz, bu, yani bir şey ne için çaba harcıyorsanız onlarla alakalı güzellikler sizi bulur. E, diyorum ki bu dönemleri güzel geçirin. E, ay iki buçuk günde bir burç değiştirir ve yavaş yavaş döngü hareketleriyle aydınlanmaya başlar. E, bu dönemlerde e, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı e, Aralık dönemlerinde, günlerinde hayal edin, tasarlayın, ne yapabileceğinizi, hayatınızda nasıl dokunabileceğinizi, nasıl değişim gösterebileceğinizi. Böylelikle on yedisi on sekizinden sonra ay aydınlık faza döndükten sonra göreceksiniz ki gerçekten evren sizin arzularınıza ve isteklerinize destek verecek. Ve e, güzellikler sizi bulacak, hayatınıza gelecek. Tutulma esnasında yükselen akrepte olacak ve akrepteki Kastor yıldızının tam üzerinde olacak tutulma. Bu da geçici şan, şöhret, ünle alakalı, e, mirası iyi kullanamayan kişilerle alakalı, bilinçli olarak kötülük yapan insanlarla alakalı olacak. Ama merak etmeyin, iki bin yirmi birde evet böyle haberleri gündemde tutan çok çok kişiler olacak ve duyacağız, göreceğiz etrafımızda. Ee, ama iki bin yirmi bir ile bir, iki bin yirmi birdeki tutulmalarla birlikte elekelenecek, eleğin altında kalanlar, ince malzemeler rüzgarın savurduğu yöne doğru uçup gidecekler. Hayattan, e, ekranlardan, e, gündemden silinip gidecekler. E, ayrıca bu tutulmayla birlikte, bu güneş tutulmasıyla birlikte Özellikle, e, kalp rahatsızlıkları gündeme çok gelebilir. E, böyle bir kronik veya genetik rahatsızlığı olma ihtimaliniz varsa, kontrol ettiriyorsanız, kontrol altında böyle bir rahatsızlığınız varsa, güneş tutulması ile birlikte biraz daha fa- fazla kendinize, kendinizi dinleyin. E, yeniden doktora gidip kontrol olma ihtimallerinizi hep hep göz önünde bulundurun.
Kalp rahatsızlığı.
E, rahatsızlığının yanında mide, göğüs, e, rahim, solunum yollarıyla da alakalı, e, kendinizi sürekli dinleyin ve, e, kontrollerinizi, sağlığınızı ihmal etmeyin. Benlik bu kadar. on dört Aralık güneş tutulması ile alakalı anlatacaklarım. E, eğer herhangi bir sorunuz varsa, e, yorumlara bekliyorum. E, keyifle okuyup cevaplandırmak isterim. E, hoşça kalın, güzel enerjilerde kalın. E, yeni plan projelerinizin, e, ayın aydınlık dönemine geçer geçmez olmasını dileyerek, temenni ederek, e, sevgilerimi sunuyorum. E, beğenip abone de olursanız beni de mutlu edersiniz. Hoşça kalın.